Aylin Nazliaka merhabalar. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Zeynel Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğinizi hani Anadolu'nun her kentine giderek neredeyse ilan ediyorsunuz. Hani bir gün Çankırı'da, öbür gün Adıyaman'da görebiliyoruz sizi. Mesafeler oldukça uzun olmasına rağmen o arayıdaki mesafeleri hiçe sayıp bir de aynı zamanda barolarla da anlaşmalar yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Bütün bu çalışmalarınız hakkında bize biraz bilgi verin. Daha sonra İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir Danıştay başvurusu var. Onu da sormak istiyorum.
Öncelikle çok teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten dün çok tarihi bir gündü. İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanmasının 10.
10.
yıl dönümüydü.
yılı.
Biz bütün televizyon kanallarının bundan bahsetmesini dilerdik. Bu tarihi günün önemini anlatmasını isterdik. Ama ne yazık ki yeterince yer verilmedi. Onun için iyi ki Tele1 var diyorum bir kez daha.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Şöyle ki dediğiniz gibi biz şu anda özellikle 20 Mart'ta bu fesihle ilgili olan süreç başlatıldıktan sonra bu fesihi tanımıyoruz diyerek bir otobüsümüzle, Yaşamak Otobüsü, otobüsümüzün adı da, onunla yollara çıktık ve şehir şehir, mahalle mahalle, sokak sokak kadınlarla, vatandaşlarımızla buluşarak hem bir yandan İstanbul Sözleşmesi'nin gerekliliğini, bir yandan kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlılığını anlatıyoruz. Aynı zamanda bu hayata geçirmiş olduğumuz ve 7/24 faaliyet gösteren 444 82 85 numaralı çağrı merkezi hattımızdan verdiğimiz hizmetlerden bahsediyoruz. Burada tüm şiddet mağdurlarına ve istismara uğramış olan çocuklara, onların ailelerine yönelik olarak ücretsiz hukuki destek ve ücretsiz psikolojik danışmanlık desteği veriyoruz, sağlıyoruz. Aynı zamanda duruşmalarda onların yanında yer alarak ve diğer konulardaki taleplerini de olabildiğince karşılayabilecek nitelikte destek olarak, ama özellikle karakollarda, savcılıklarda, hastanelerde şiddet mağdurlarının tam yanı başında bulunarak onlarla dayanışmayı arttırıyoruz. Bunları anlatıyoruz ve şunu görüyoruz Zeynel Bey, aslında gerçekten Türkiye'de herkes şiddet konusunda çok duyarlı. Yani yüreğinde biraz olsun insan sevgisi olan herkes bu şiddet meselesinden çok rahatsız ve kadınlar haklarını yeteri kadar bilmediği için bizim onları ziyaret edip onlara haklarını anlattığımız ya da eğer şiddete uğruyorsa hukuki destek hizmeti sağladığımız aşamada işin, olayın döngüsü birdenbire değişebiliyor. Yani size en basitinden daha bugün basına yansımış olan Bursa'daki bir vakadan bahsedeyim. Bir kız kardeşimiz yolda yürürken muştalı saldırıya uğruyor ve sonra cani Pardon, yanlış kişiye saldırmışım, birine benzetmişim diyor. Ve bu kişi serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldığını sosyal medya adresinden ailesiyle birlikte bir pastalı kutlama yaparak duyurabiliyor. Ve şu anda bu kişi serbest. Ve bu kız kardeşimizin evine yakın bir yerde yaşıyor. Hani yarın öbür gün tekrar o kişi ile karşılaşabilir, yeniden benzetebilir ya da yeniden canı isteyebilir ya da hedefi olan kişiye rastlayabilir ve o kişiyi muştalı saldırıyla öldürebilir. Ancak bu kişi serbest bırakıldı. Dolayısıyla bizim gerçekten bu dayanışmayı arttırmaya çok ihtiyacımız var. Gene aynı şekilde yayına girmeden önce Samsun İl Kadın Kolları Başkanımız beni aradı.
Hı hı.
Sürekli olarak taciz ve tehdide uğrayan bir kız kardeşimiz. Şimdi bizim sağladığımız hukuki destekle birlikte pazartesi günü bir gene şiddet uygulayan kişiye dava açacak. Ancak bu kişi şöyle bir şey yapıyor. Sürekli tacize bulunuyor, sosyal medyadan yazıyor. Biliyorsunuz o ısrarlı takip denilen şey suçtur. Bunu gerçekleştiriyor. Gene TCK 96'da yer alan bir vatandaşın bir vatandaşa yönelik olarak sistematik olarak uyguladığı şiddetin işkence kapsamına alındığı gerçekliği de yok sayılıyor. Ancak bu kişi sonrasında saldırılarına devam edince kız kardeşimiz de sosyal medyadan bir çığlık atıyor. Biliyorsunuz artık <laughs> hukuk yetersiz kaldıkça ve devlet ne yazık ki yönetenler gerekli hassasiyeti göstermeyince sosyal medyada hak arar hale geldi insanlar.
Sosyal medya devreye giriyor. Evet.
Bu kişiyi, şiddet uygulayan kişiyi civarda onu tanıyanlar dövüyorlar. Yani tabii şiddet hiçbir koşulda bizim tasvip etmeyeceğimiz bir şey. Fakat o kişiler onu dövdüğü için de bu kız kardeşimize dava açıyor. Şimdi koruma kararı var. Polisler onu evinden alıyor. <laughs> O gidiyor, ifade veriyor dava açtığı için. Yani kızcağız hem şiddete uğruyor hem de aynı zamanda şu anda davalı konumunda oldu. Böyle bir enteresan tablo var. Gene bu kişinin de yanındayız. Yani özetle sürekli şiddet mağdurlarının yanında yer almaya devam ediyoruz. Diğer taraftan örgütlenme çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Dün örgütlenmeyi tamamlamış, tüm ilçelerdeki örgütlenmesini tamamlamış olan il başkanlarımızın 30'uyla genel başkanımızı video konferansla buluşturduk.
Hı hı.
Güzel bir video konferans oldu. Gene çok kısa bir zamanda 20 bin yeni kadın üye yaptık. 20 bininci üyemizi geçtiğimiz günlerde Ankara'ya davet ettik. Genel başkanımızla buluşturduk. Yani örgütlenme, üye yapma ve diğer tarafta siyaset üretme, siyaseti Türkiye genelinde ve dünyada yaygınlaştırma, eşitlik mücadelesini ve kadına yönelik şiddetle mücadeleyi her alanda sürdürme çalışmalarımızda tüm hızıyla kız kardeşlerimle birlikte el ele kol kola sürüyor.
Devam ediyor.
Tabii kız kardeşlerimize derken aynı zamanda sizler gibi eşitliğe inanan aydınlık erkeklerle birlikte de dayanışma içerisinde bu süreci yürütüyoruz.
Çok teşekkürler. Bizler de tabii ki mümkün olduğunca, çünkü bir insanlık dramı yaşanıyor, insanlık sorunu yaşanıyor. Aslında kadın erkek sorunu değil bu. Ama tabii Süleyman Soylu'nun yaptığı o açıklamaya değinmeden geçemeyeceğim. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinden itibaren bir ay içerisinde kadın cinayetlerinde azalma olduğunu, 34'tü 25'e düştü gibi bir rakam söyledi. Bunu nasıl karşılıyorsunuz? Birincisi bu. İkincisi de çeşitli kurumlar, Cumhuriyet Halk Partisi dahil olmak üzere Danıştay'a başvurdular. Çünkü bir kişinin imzasıyla uluslararası bir sözleşmenin feshedilmesi söz konusuydu ki Avrupa Konseyi'nde benim yıllarca çalıştığım, daha doğrusu bulunduğum Strasbourg'daki merkezindeki tanıdıklarımın hemen hemen hepsi bu şekilde İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılamayacağını hukuken söylüyorlar. Danıştay'dan ne bekliyorsunuz? Danıştay çünkü bir soru halinde Cumhurbaşkanlığına bazı sorular yöneltti. Acaba ne gibi sonuç bekliyorsunuz oradan?
Şimdi İçişleri Bakanı'nın, izin verirseniz Hiç İşleri Bakanı diyeceğim kendisine. İçişleri Bakanı'nın bu paylaşımını tabii esefle karşılıyoruz. Yani 24-25 canı kaybetmişiz ama kendisi hani 25 canın kaybedilmiş olmasını adeta bir başarı gibi paylaştı. Hatta Emniyet Genel Müdürlüğü de bunu retweet etti. Ancak sosyal medyadan öylesine yoğun tepkiler geldi ki onu silmek zorunda kaldı. O retweet'i silmek zorunda kaldı.
Evet.
Ama bu aslında bize iktidarın kadına bakış açısını gösteriyor. Yani hakikaten bu dönemde kadının adı yok diyorduk. Kadının adı olmadığı gibi kadının canının değeri de yok. Yani kadın iktidarın gözünde bir hiç olarak görüyorlar. Hani sürekli şu tartışılıyor. İktidar İstanbul Sözleşmesi'nden hangi cemaatler, hangi tarikatlar nedeniyle geri çekildi? Ancak burada dönüp baktığımızda İşin içerisinde siyasi bir matematik olduğunu söyleyemeyiz. Neden siyasi bir matematik yok? Yapılan araştırmalar da gösteriyor ki AKP ve MHP tabanındaki ya da az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi bir de bu AKP-MHP koalisyonuna mafya eklendi. Bu üçlü koalisyon içerisinde dahi vicdanlı insanlar var ve onlar da İstanbul Sözleşmesi'nin fesih edilmesini onaylamıyorlar. Örneğin Metropol'ün daha geçenlerde yayınladığı bir araştırmaya göre AKP Seçmeninin %27'si, MHP seçmeninin de %31,5'u İstanbul Sözleşmesi'nin fesih edilme kararını onaylamıyor. Yani her 3 AKP ve MHP seçmeninden biri şu anda bu karara karşı olduğunu söylüyor. O zaman işin içerisinde bir siyasi matematik var diyebilir miyiz? Hayır, yok. Çünkü küçük marjinal bir grup için onlar bunu istedi diye böyle bir karar verilmesi tüm kadınları ve tüm eşitlikçi insanları karşısına almasına değer mi? Elbette değmez. O zaman işin içerisinde siyasi matematik yok ama siyasi bir mimarlık var. Nedir o mimarlık? O mimarlık aslında kendini dönemin başbakanı, bugünün cumhurbaşkanı yapmış olduğu bir toplantıda ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum dediği gün kendini ortaya çıkarmış oldu, açık etmiş oldu. Ve o ne zaman bu sözü söyledi? O günden sonra yürürlüğe giren tüm yasalar, o günden sonra uygulanan tüm politikalar, o günden sonra ülkeyi temsil edenler tarafından yapılan tüm konuşmalar da bu eşitsizlik bakış açısının üzerine kuruldu. Çok basit bir örnek vereyim. Pandemi döneminde bir kapanma yaşadık ve bu kapanma sürecinde 10 yaşının altında çocuğu olan kamu çalışanlarından sadece kadınlar izinli çalışıyor. Yani sanki çocuk bakımı sadece kadınların sorumluluğuymuş gibi. Oysa ki ne yapılabilirdi? Mesela kamu çalışanlarının tercih hakkı sunulabilirdi. Yani anne ve baba dönüşümlü olarak bakabilirdi. Bazı ailelerde belki babanın bakması daha aile açısından hayatı kolaylaştırabilir olurdu.
Evet.
Ama onlar için kadın sadece annedir, annelik en büyük kariyerdir. Kadın sadece ev içi işler içerisinde yer almalıdır. Elinin hamuruyla erkek işine karışmamalıdır. Yani bütün bu biraz da hani en uç noktadaki bakış açısını söylüyorum. Bu bakış açısı tüm politikalara yansıdı. O yüzden burada bir siyasi mimarlıktan bahsedebiliriz. Burada bir ideolojik duruştan, bir toplumu dönüştürme projesinden bahsedebiliriz ki o dönüştürmek istedikleri toplum yapısı Cumhuriyet'in kurulduğu anlayışla, Cumhuriyet'in ideolojisiyle, Atatürk ilke ve devrimleriyle asla ve asla bağdaşmayan bir bakış açısı.
Hı hı.
Bunu söyleyerek ikinci sorunuza yanıt vermek isterim.
Lütfen.
Danıştay'a başvurduk. Neden Danıştay'a başvurduk? Tabii bu 20 Mart'ta resmi gazeteye düşen, 19 Mart'ta bizim ne yazık ki yüreğimize bir ateş gibi düşen ve bilgi aldıktan sonra evet birçok kişiyle de görüştüğümüz, hatta AKP'lileri de arayarak böyle bir şey var mı diye sorduğumuzda hiçbirinin, üst düzey yöneticilerde hiçbirinin bilgim yok ama böyle bir şey %100 olmaz da diyemem diyecek kadar sürecin içerisine dahil edilmediği bir tek adam kararıyla resmi gazetede yayımlandı.
Bir gece yarısı operasyonu.
Artık resmi gazete değil, şahsım gazetesi diyeceğiz neredeyse. Çünkü hani bu gecede bir şey yayımlandı mı diye her gün elimiz yüreğimizde uyuyoruz açıkçası. Ve Biz Danıştay'a başvurduktan kısa bir süre sonra 30 Nisan'da ikinci bir resmi gazete ilanıyla sözleşmeden 1 Temmuz 2021 tarihinde çıkılacağı ifade edildi. Şimdi zaten birinci karar yok hükmündeydi. O zaman ikinci karara niçin gerek duyuldu? Çünkü onlar da bunun yok hükmünde olduğunu biliyorlar. Ancak ikinci kararla iki şey amaçlanıldı diye düşünüyorum Zeynel Bey. Birincisi Danıştay'a bir talimat niteliğindeydi bu karar.
Hı hı.
İkincisi o dönemde Venedik Komisyonu Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmesine yönelik olarak bir çalışma başlatmıştı. Ve Venedik Komisyonu'na da aslında bir mesaj, bir talimat niteliğindeydi. Yani bakın biz çekilme konusunda çok kararlıyız. Hani boşuna çaba harcamayın der gibi bir anlam ifade ediyordu. Oysa ki dün 10. yaşıydı sözleşmenin. Berlin'de tüm imzacı ülkeler bir kutlama yaptılar. Türkiye bu kararı almasaydı bu belki de Türkiye'de yapılacaktı bu toplantı ve Türkiye açısından her anlamda ne kadar büyük bir itibar, ne kadar büyük bir güç olacaktı. Zaten bir sözleşmenin isminin bir ülkenin şehriyle anılması diplomatik olarak da o ülkeye yumuşak bir güç sağlar. Dolayısıyla AKP aslında bu çekilme kararıyla sadece kadınların yaşam hakkından vazgeçmiş olmadı. Aynı zamanda Türkiye'ye dış politikada da ciddi bir itibar kazandıran ve yumuşak güç dediğimiz bir iddiadan da vazgeçmiş oldu. Ama tabii bu tamamen şu anda sürecin sonuçlandığı anlamına gelmiyor. AKP her an bu karardan, bu yanlış karardan geri dönebilir. Nitekim dün akşam dünyanın çeşitli ülkelerinden kadınlar Recep Tayyip Erdoğan'ın son paylaşımına, son tweet'in altına İstanbul Sözleşmesi'nden çekililmemesi gerekliliğini anlatan bazı tweetler attılar. Bir kısmı engellenmiş duyduk ki ama dünyanın dört bir yanından da bu kadar tepkiler yağarken umarız bunu dikkate alırlar. Ha şunu da söylemekte fayda var. Diyorlar ki biz bunun yerli ve millisini hazırlayacağız. Yerli ve millisine zaten ihtiyaç yok Zeynel Bey. Çünkü bu sözleşme kendi alanında hazırlanmış en kapsamlı ve en bağlayıcı sözleşme olması nedeniyle değil sadece Avrupa Konseyi ülkeleri arasında tüm dünya genelinde altın standart olarak kabul edilen bir sözleşmedir. Onun için bundan daha iyisi hazırlanılamaz. Birçok ülkenin bugüne kadar deneyimledikleri, birçok akademisyenin bilgi ve görüşü, birçok ülkenin hukuki altyapısında yaşanılanlar gözetilerek evrensel bir sözleşme hazırlanmıştır. O yüzden böyle Ankara Antlaşması'nı hazırlayacağız gibi sözlere açıkçası bu masallara diyeyim daha doğrusu Kulaklarımız tıkalı.
Kulaklarımızı tıkadık ve vazgeçmeyeceğiz demeye devam ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Peki Danıştay
Bu arada Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini de söyleyelim. Son dakika bilgi olarak arkadaşlarım aktarıyorlar. İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama yapılmış. Filistin'de yaşanan gelişmeler ele alınmış. Sputnik aşısının Türkiye'ye sevkiyatına ilişkin konu ele alınmış ve bu görüşmede İsrail'in Kudüs, Gazze, Mescid-i Aksa ve Filistinlilere yönelik pervasız saldırıları karşısında Türkiye olarak tepkilerini en sert şekilde ortaya koyduklarını belirtiyor İletişim Başkanlığı. Uluslararası camianın da İsrail'e güçlü ve caydırıcı bir ders vermesi gerektiğini, bu amaçla her seviyede girişimlerini sürdürdüklerini ifade ediyor açıklamada. Erdoğan ve Putin görüşmesiyle ilgili bir son dakika bilgisi iletti arkadaşlarım. Onu da sizinle paylaştık. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir videosu var. Sizler hazırlamışsınız anladığım kadarıyla. Çok hoş. Onu ve ardından da hemen Uluslararası Af Örgütü'nün bir videosu var. İzleyicilerimizle onları paylaşalım. Bir soluklanın.
Emine Bulut,
Pınar Gültekin, Bensu Narlı, Gamze Acar, Ece.
Ceren Özgecan, Aslı Yıldırım,
Münevver Karabulut.
Üzerimize kilitlenen bu kapının anahtarı hepimizin elinde. Anahtar İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Bu iki video arka arkaya verdi arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın hazırladığı bir videoydu. Aynı zamanda Uluslararası Af Örgütü'nün hazırladığı bir videoydu. Ve zaten Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de aynı zamanda yaptığı dünkü konuşmada, yani o 10. yılla ilgili İstanbul Sözleşmesi konuşmasında Türkiye'deki vakalara değinerek, örnekler vererek bu konuşmasını yaptı. Dolayısıyla Türkiye maalesef kendi şehrini adını taşıyan bir sözleşmeye sahipken en çok vakalar olan ve şaibeli bir ülke haline dönüştü. Bu tabii sizin vazgeçmiyoruz demenize neden olan şeylerden birisi herhalde. Uluslararası camialarla bu konuları konuşuyor musunuz? Neler yapılması gerektiği konusunda herhangi bir tavsiyeleri var mı ya da sizler neler talep ediyorsunuz?
Uluslararası camiayla da tabii iletişim ve etkileşim halindeyiz. Avrupa Konseyi Türkiye'nin sözleşmeden çıkması durumunun tabii çok yersiz olduğu kanaatinde. Onun için Ursula Hanım'ın son Türkiye ziyaretinde yaşamış olduğu o protokol krizi diye tanımlanan ama aslında tabii asla olmaması gereken tavırla ilgili olarak da ayakta kalmasıyla ilgili olarak da tabii bu süreçte sadece sadece ülkeler arası ilişki bazında değil, diplomatik anlamda değil ama kadın hakları açısından da yaklaştık ve Türkiye'de seçme seçilme hakkının dünyanın birçok gelişmiş ülkesinden çok daha erken kazanıldığını, kadınların eşitlikçi haklara sahip olduğunu, o yüzden bu yaşanılan sorundan dolayı duyduğumuz üzüntüyü de ifade etmiştik.
Evet.
Bu vesileyle kendisine böyle bir mektup yazdığımızı da söylemiş olayım.
Hı hı.
Ama tabii genel olarak tepkiler büyük ve Eşik Platformu'nun, o 300'den fazla kadın derneğinin ortaklaştığı bir platform olan Eşik Platformu'nun yapmış olduğu bir çalışmaya göre eğer sözleşme uygulansaydı bugün 2336 kız kardeşimiz hayatta olacaktı. Bakın 2336 candan bahsediyoruz. Yani insan hayatından bahsediyoruz. Az önce hani Danıştay'la ilgili olarak beklentiniz nedir diye sormuştunuz. Tabii ki Danıştay'dan beklentimiz yürütmeyi durdurma kararı verilmesi.
Hı hı.
Bu yanlış karardan bir an önce vazgeçilmesi, hukuki anlamda da bunun dayanaklı hale getirilmesi. Biz hem usulden hem esastan dolayı bir dava açtık. Çünkü birincisi Cumhurbaşkanı insan hakları ile ilgili olan bir konuda bir kararname çıkartamaz. İkincisi, Anayasamızın 90. maddesine göre uluslararası sözleşmeler kanun hükmündedir. Ve kanun yapma, kanunu geri çekme hakkı da sadece ve sadece yasamanın, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Şimdi az önce siz de yayında söylediniz. 2011 yılında 11 Mayıs 2011 yılında tüm partilerin oy birliğiyle, daha doğrusu 2014'te meclisten geçiyor, 2011'de ilk imzacısı olduğumuz, 2014'te de tüm partilerin oy birliğiyle imzaladığı bu sözleşme, oy birliğiyle genel kuruldan geçen bu sözleşme neden bir kişinin kararıyla geri çekilsin?
Evet.
Böyle bir şey mümkün değil, olamaz. Onun için tekrar meclise gelmesi gerekirdi. Ama biraz önce bahsettiğim araştırmaya da yansıdığı gibi AKP'nin hem tabanında hem de yöneticilerinde, milletvekillerinde de sözleşmenin geri çekilmesi kararına karşı duruş sergileyenler var.
Bundan dolayı meclise getirmekten korktular.
Hı hı.
Kaldı ki özellikle hukukçuların da çok çok değindiği ve baroların da bu anlamda başvuruda bulunduğu, Danıştay'a başvurduğu, diğer siyasi partilerin, diğer siyasi örgütlerin de başvurduğu üzere aslında burada bir fonksiyon gaspı vardır. Yani yürütme kendini yasamanın yerine konumlandırır ki bu da söz konusu olamaz.
Yerine koyuyor.
Gene çokça hukuken de ifade edildiği gibi usulde paralellik ilkesi gereği bunun meclise gelmesi, mecliste oylanması gerekmektedir. Demek ki AKP meclise geldiğinde bir takım çatlaklar olacağını görüyor. Bundan endişe ediyor ki meclise getirmekten imtina ediyor. Ama işin İstanbul Sözleşmesi ile ilgili olan boyutunun yanı sıra bir kişinin istediği gibi bir konuda bu kadar net, özellikle uluslararası anlaşmalar konusunda herkes adına, bu ülkede yaşayan 84 milyon adına karar verme yetkisi yoktur. Bakın bundan sonra, bu hareketten sonra Montreux Anlaşması da tartışmaya açıldı biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla işin hem hukuki hem de aynı zamanda insanın hayatına yansıyan boyutuyla asla ve asla kabul edilemez olduğunu buradan bir kez daha söylemek istiyoruz. Feshedilen sözleşme değil, bizlerin yaşam hakkıdır. Onun için kadınlar yaşam hakkına sahip çıkacak ve şu anda gerçekten de kadın örgütlülüğünün ne kadar Türkiye'de güçlü olduğunu, kadın hareketinin ne kadar birbirine kenetlenmiş olduğunu da çok iyi anladığımız, gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz günlerden geçiyoruz. Ama yani kadınların canıyla oynanılmasın ve bir an önce geri adım atılsın diyoruz. Şunu da söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız iktidara geldiğimizde ilk 7 gün içerisinde yapılacakları açıklamıştı biliyorsunuz.
Evet.
Bu ilk 24 saat içinde, özür diliyorum, yapılacak 7 maddeyi açıklamıştı. Bu 7 maddeden birisi de eğer İstanbul Sözleşmesi'nden fesih kararı geri çekilmezse biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu kararı tekrar, yani İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar uygulamaya koyacağız ve hayata geçireceğiz.
Tekrar tekrar ne demek? Hayata geçireceksiniz. Peki.
Evet.
Aylin Hanım, çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yaptığınız çalışmaları yakından izliyoruz. Mümkün olduğunca da takip etmeye çalışıyoruz. Vazgeçmeyeceğinizi de görüyoruz. O vazgeçmiyoruz diyenlerden birisiniz. Kolay gelsin. Başarılar. Umut ederim ki istenilen sonuç alınır. Çok çok sağ olun. Eksik olmayın. Yaptığınız çalışmalar için de başarılar diliyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz. Ben de sizin bugünkü etiketinize katkı olarak birkaç cümle söylemek isterim müsaade ederseniz.
Buyurun.
Demem o ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Demem o ki İstanbul Sözleşmesi kadınların can simididir. Demem o ki İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz. Demem o ki kadınlar birden büyüktür. Demem o ki İstanbul Sözleşmesi kalacak, zorbalar gidecek. Çok teşekkür ediyorum.
Ha, harikaydı.
İyi yayınlar diliyorum size.
Bizim için de güzel sloganlar oldu bütün bunların hepsi. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.